Herkese merhaba. Dyo ile Kendin Yap video serisine hoş geldiniz. Ben Yağmur Yarık, ressamım ve duvar resimleri yapıyorum. Bu video serisiyle evinizin duvarlarını renklendirip farklı tekniklerle nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğiz. Şimdi yatak odasında petek görseli oluşturacağız. Bizim petek diye bildiğimiz aslında altıgenlerin yan yana gelmesi. Biz bu görseli şablon kullanarak oluşturacağız. Özellikle yatak odasında pastel tonlar tercih edeceğiz ve dingin bir hava yaratacağız. Ben bu uygulama için Dyo'nun Nano İpek Mat boyasını tercih ettim. Duvarımızın arka fonu renk yağmuru kartelasından beliz rengi. Bu yüzden altıgenlerimizi Dyo renk yağmuru kartelasından otuz sekiz doksan sekiz, altmış iki elli altı, altmış altı altmış altı ve beyaz olarak seçtim. Beyazı seçmemin sebebi bu üç rengimi beyaz ile açıp açık tonlarını elde etmek. İhtiyacımız olan malzemeler maskeleme bandı, kurşun kalem, pergel, maket bıçağı, cetvel, rulo, farklı kalınlıkta fırçalar ve rulo tavası. Şimdi altıgenler için şablonumuzu hazırlayabiliriz. Öncelikle yarıçapı on dört santim olan bir daire çiziyorum. Aynı şekilde yatay yarıçapını da çiziyorum. Yarıçapı aynı olan on dört santim olan iki tane daha daire çiziyorum. Kesişim noktalarını belirleyip cetvelle birleştiriyorum. Etrafından pay bırakıp o şekilde kesmemiz gerekiyor. Ben payını üç santim bırakacağım. Siz peteklerinizin daha aralıklı olmasını isterseniz bu ölçüyü arttırabilirsiniz. İlk yaptığımız altıgeni kesiyoruz ve sonrasında sonradan yaptığımız altıgeni kesiyoruz. Ve şablonumuz hazır. Şimdi boyalarımızı karıştırıp uygulamaya hazır hale getireceğiz. iki buçuk litre nano ipek mat boyalarımızı yaklaşık bir su bardağı su ile incelteceğiz. Şimdi hazırladığımız şablon ile altıgenleri duvara çizeceğiz. Bu uyguladığımız boya nano ipek mat boyası, nanoteknolojiyle üretilmiş bir boya. Su bazlı, aynı zamanda kolay silinebilir ve küfe dirençli bir boya. Boyamızın uygulamasını tamamladık. Bu boyanın bir başka özelliği ise ışıkla kendisini temizliyor olması. Böylece odada oluşan nikotin izi veya kalorifer izi gibi lekelerin oluşumunu geciktiriyor. Şimdi odamızı dekore edebiliriz.
Çok basit bir teknikle odamızın tüm havasını değiştirdik. Biz bu projede koyu renkleri ortada, açık renkleri kenarlarda tercih ettik. Fakat siz renk dengesini ve açık koyu ilişkisini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok kısa sürede minik dokunuşlarla evinizi dönüştürmeniz mümkün. Dyo ile siz de kendiniz yapabilirsiniz.